Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Şu anda Güzelyalı'dan sizlere konuşuyoruz. Şöyle yapalım bizim arkadaşlar. Size şöyle güzel bir manzara seyredeyim. Gemilerin olduğu yer. Buralar süper ya, harika yerler. Gelmenizi tavsiye ederim. Araba yok, gürültü yok, patırtı yok. Yani araba yok derken trafik yok burada arkadaşlar. Şimdi
Atıyorum mesela dede.
bura bisiklet yeri arkadaşlar. Araba falan burada çocuklar falan bisiklet sürüyor. Şimdi Yücel Bey'in yanına gidiyoruz. <laughs> Yücel Bey. Şimdi ne yapıyorsun?
Hı?
Seni kamera alıyorum. Ha, şimdi dur dur bakalım. Tosun. Dur. Dur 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 dur.
Bak bak.
Sen bana ne diyordun? Duracaksın. Sen bak şimdi seni ben videoyu alıyorum. Bunu sen seyredeceksin bakalım. Söyle bakalım şimdi. Bura neresi?
Gemsaz.
Neresiymiş?
2 dakika bir bırak.
Gemsazmış. Tamam. <laughs> 2 dakika bıraktım. Hadi bak çekiyorum ben seni, tamam mı?
Çek ya.
Atacağım bak ben bunu YouTube'a.
Hadi hadi ya.
Tamam. Kendini seyredersin. Abi gerçekten süper yerler buralar ya. Yok. Araba yok, bir şey yok. Mis gibi tertemiz yer. Şöyle kayıklar falan işte. Böyle arkadaşlar falan. Hadi gel. Hadi.
Bizim yat iskele mi gelecek?
<laughs> Aynen onu bekliyorum. Şu bizim şoförü bir arayayım. Recai. <laughs> Yani biz o kadar gezdik dolaştık.
Yeter artık bu kadar yürüdük gezdik.
Gerçekten de arkadaşlar çok güzel. Dur şöyle Yücel Bey'i çekeyim de.
Merhaba.
<laughs> Bak merhaba dedi hepiniz. Arkadaşlar arabalar burada. Daha bu tarafa salmıyorlar. Çok güzel bir şey yapmış. Yani burada ailece yürüyebilirsiniz. Sessiz ortam güzel. Ben de bilmiyordum. Sağ olsun. Komşum Yücel aldı geldi buraya. Allah razı olsun. Çok güzel yerler. Bakın şöyle yazlık evler. Mis gibi yerler. Tam karşısı Gemlik arkadaşlar. Lambaların, ufak ufak lambaların gözüktüğü yer. Bu taraf hep merak ederdim nedir diye. Sağ olsun <laughs> Yücel Bey 35 sene sonra açıklamasını yaptım.
30 yıl sonra anladık ne olduğunu.
<laughs> Nereydi abi?
Gemsaz.
Gemsazmış arkadaşlar. Bak orada bir de fenerimiz var. Lambası arada bir yanıyor. Fakir kalmış o da. Evet şimdi yandı arkadaşlar. Söndü. Evet. Bu gidenler de bizimkiler. Turist Ömer gibi geziyorlar vallahi. İşte arkadaşlar yazlık evler. Gerçekten de insanın yani yaşlanacağı bir yer burası. Şöyle çekelim.
Bisikletleri getireceğim buraya.
Aynen aynen. Tam bisiklet yeri abi burası gerçekten öyle.
Döneceğim duracağım burada.
Bak arabalar ne güzel. Adamlar önüne set koymuşlar. Arabalar giremiyor buraya. Tabi mahalle var ama giremiyorlar. Gündüz olsaydı denizde gösterdik de.
Deniz reklamlardan sonra.
Denizi çalmışlar. Şimdi Kaya. Kaan. Hiç bakma öyle dürzü. Berat. Getir getir böyle bu tarafa doğru getir bakalım. Gel bakalım yakışıklı. Gel. Gel bakalım gel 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 yakışıklı.
Nasılsın?
<laughs> Yakışıklım, yakışıklım benim yakışıklım. O ne? Bak bak. Hadi bir el salla, el salla.
El salla böyle.
Hadi merhaba de. Merhaba de. <laughs> Utandı.
Çekme.
Heh.
Çekme.
Kaya. Kaan.
Biliyor musun?
Gel gel. Gel gel. Gel lan buraya. Gel lan. <laughs> Yavaş yavaş oğlum düşürürsün yavaş.
Elif abla sen şunu 2 dakika.
Heh. Bay bay de. Hadi. Heh, <laughs> aferin lan sana. <laughs> Bu karşısı neydi Yücel? O gemilerin olduğu tersane mi orası?
Serbest bölge abi.
Serbest bölge mi orası?
Gemilerin mal indirip indirdiği yer.
Evet duydunuz arkadaşlar, serbest bölge, gemilerin malını bindirdiği yer. Heh. Arabası güzel.
Ya çekiliyor adam bir çekiyor.
Buna sen bakacaksın sen.
Saçma.
Bak orada köpekler var bak. Arkadaşlar benden bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. Görüntüye devam arkadaşlar. Oo, baksana abi ya ne güzel.
Sen gündüz geleceksin bir de buraya.
Aynen gündüz.
Sabah falan böyle. Bak mesela kahvaltı yapmaya geleceksin ya.
Evet.
Toplayacaksın evden ıvırını zıvırını.
Aynen.
Sabah buralar o kadar sessiz tenha oluyor ki. Aa şu masaları kuracağım, bir tane sofra bezini koyacaksın.
Vallahi doğru söylüyorsun ha.
Bir güzel anasını satayım çayını çorbanı bilmem neyini alacağım buraya.
Hı hı.
10 numara kahvaltı yapılıyor burada.
Aynen.
Çok güzel kahvaltı yapılıyor yani.
Baksana ya insanlar.
Masalar da müsait çünkü onu yapmaya.
Sabah burada o deniz nasıl biliyor musun?
Bak abi ya.
Çarşaf.
Mis gibi değil mi?
Böyle dümdüz insanın kalkıp yürüyesi geliyor anasını satayım.
Evet.
Sabah saatlerinde hep sakin oluyor. Koyacağım buraya masanı, demleyeceksin çayını. Zaten sabah güneşi sana dokunmuyor ya.
Evet.
Kalkıp saat 10'da 11'de gelmeyeceğim böyle. Saat 9 gibi falan burada olacaksın en geç.
Erken erken doğru doğru söylüyorsun. O şeyi tatmak istiyorsan erken geleceksin abi.
Ya da çok güneşten etkileneceğim diyorsan al bir tane şemsiye yanına.
Bak, balık tutanlar mı ararsın? O bir sürü bir dünya ne güzel yerler ya. Tam öyle 10 numara 5 yıldız. Çoluk çocuk oynuyor bak parkı bile var buranın.
Sanki İstanbul'da böyle Boğaz'da bir yerde oturuyormuşuz gibi değil mi?
Ha aynen aynen.
<laughs> Karşı
Arkadaşlar burası İstanbul Boğaz.
taraf Üsküdar.
<laughs> Aynen.
Bak bu tarafa doğru geçiyorum şöyle.
Evet arkadaşlar bak şimdi Yücel Bey size tanıdı <laughs> İstanbul'u. Bursa 2 dakikada İstanbul yaptık. Şimdi hayalini kuruyoruz. <laughs> Ya gerçekten ya abi İstanbul'da Bursa'nın da canlı yayın.
Tabii adam gözünü kapat getir bak bu karşı taraf.
Bursa da güzel. Aynen.
Boğaz burası. Karşı tarafta İstanbul'un şurası da acaba mı falan derler.
Aynen. Sattık arsalarımız da var arkadaşlar. Şöyle denizde falan. <laughs> Almak isteyen varsa telefon numarasını da verebiliriz. Neredeler onlar? Yani geliyorlar. Adem baba. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Ya gerçekten güzel yerler ya. Evler hemen hemen hepsi aynı. Yazlık evler güzel yani. Önü bahçeli. Birbirinden ayrı.
Tabii canım apartman yok, ev villa.
Abi çok güzel ya. Şuraya bak.
He? Kumlara bulaşmayalım dedim işte, ne güzel masalar var işte.
Çocuklar da şeyle salıncağa gidiyor. Bak kumla oynamak.
Tamam oynayalım, orada oturalım, fark etmez.
<laughs> Hadi gidelim abi gidelim. Ben buranın şeyini çekmek için geldim. Şu manzarayı falan çok güzel. Tabii tabii ben şeyleri çekiyorum.
Buraya sabah kahvaltılıklarını alacaksın. Geleceksin oturacağım buraya sabah, tamam mı? Mis gibi kahvaltı yaparsın.
Aynen.
Hava biraz ısındı mı çocuklar da denize girer. Hep burası ya.
Evet en güzel doğal arkadaşlar işte size doğal güzellikleri gösteriyoruz. Mis gibi. Karşısı dediğim gibi Gemlik arkadaşlar.